Futbol sahalarında bazen öyle goller izleriz ki fizik kurallarını alt üst eder adeta. Birçok futbolcu vardır böyle goller atıp futbol severleri mest eden. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ama bazı goller vardır ki onu sadece dünya futbolunun gelmiş geçmiş en iyi forvetlerinden birisi olan Zlatan İbrahimoviç atabilir. İşte Zlatan İbrahimoviç'in bazı efsane golleri.
Helt otänkbart, för nu är Joe Hart ute och det blir ett! Det blir mål! Det blir mål!
Het is nummer 10 dit seizoen van Zlatan.
Naar rechts, toch links, Ibrahimovic. Oh, ja.
Fires it in. Ibrahimovic!
Theo, Theo la mette in mezzo, Ibra di testa, gol Zlatan Ibrahimovic!
He then completed his hat-trick just 6 minutes later with this power.